Bir keresinde resim öğretmenime bir soruyla yaklaştım. Ona bazen kendimi bir müzede, bir tablonun önünde buluyorum ve ne göreceğimi bilmiyorum demiştim. Bazı resimleri gördüğümde yaptığı teknikleri takdir edebilirim. Bir görüntünün güzelliğini takdir edebilirim. Sembolleri ve alegorileri okumaya aşinayım. Ancak ne görmem gerektiğini bilmediğim resimler de var. Bir resime baktığımda ne görmeliyim diye sorduğumda hocam bana şöyle cevap vermişti. Bir piyanisti dinlediğinizde onun nasıl çalmak istediğine, bir dansçıya baktığınızda onun nasıl dans etmek istediğine ve bir tabloya baktığınızda bir ressamın nasıl resim yapmak istediğini rahatlıkla görebilirsiniz. Bu kulağa oldukça mantıklı gelmişti. Ama sanırım tam da o sırada ne demek istediğini anlamamıştım. Yıllarca pratik yapıp daha fazla resim gördükçe sanırım ne demek istediğini biraz daha iyi anlıyorum. Farklı ressamların aynı konuya nasıl yaklaştıklarını gözlemlemek iyi bir alıştırmadır. Örneğin bir parça ekmek. Bakalım ressamlar anlatılanlara ve alegorilere başvurmadan ancak resimsel unsurların ele alınmasıyla çok çeşitli ifadeleri nasıl elde edebilecekler? Örneğin bu tablo. Bize fırından yeni çıkmış ekmek hissi veriyor, değil mi? Peki ressam bu duyguyu bize nasıl aktarıyor? Resmin unsurlarına bir bakalım. Resimdeki ekmeğin göz hizasına yerleştirildiğini rahatlıkla görebiliriz. Ve resmin boyutu çok küçük. 15'e 20 santim. Resmin içerisindeki bu üç şey bize sıcaklık ve yakınlık hissi yaratır. Bu kadar küçük bir tablo bizi daha yakından değerlendirmeye davet ediyor. Ayrıca şeklin nazikçe ortaya çıktığı karanlık bir arka planı görebiliriz. Işık ve gölge arasındaki geçiş çok kademeli. Bu, geceyi ve sabahı ima edebilir. Bu, bize ekmeği fırından yeni çıktığı hissini vermesi için de. Ancak bu resimde en çarpıcı olan şey doku. Boyandığı hızı ve güçlü fırça darbelerini görebiliyorsunuz. Görünüşe göre ressam bir başkası gelip yemeden önce bu ekmeği tarif etmek için acele etmiş gibi görünüyor. Güçlü fırça darbesi bu tazelik hissini güçlendiriyor. Ve bu ise diğer ekmek. Bizde ne farklı bir his yaratıyor, değil mi? Renkler daha az canlı. Ekmek artık göz hizasında değil. Sanki biraz daha yüksek bir noktadan izliyoruz.
Ekmeğin ne tür bir yüzeye yerleştirildiğinden emin değiliz. Masa veya örtüsü yok. Ayrıca ressamın kabloya eskitilmiş bir görünümü kazandıran bir patina gibi belli bir doku verdiğini görebiliyoruz. Ekmeğin içindeki bazı gri ve yeşilimsi tonlar da bize bu ekmeğin çok da taze olmadığı hissini veriyor. Ekmeğin ortalanmadığını, ancak görüntüde keyfi bir yere yerleştirilmiş gibi göründüğünü de görebiliriz. Bütün bunlar bize ressamın ekmek parçasını yüceltmek istemediği hissini veriyor. Daha çok birinin yerde yatarken bulduğu bir ekmek parçasına benziyor, değil mi? Bu resim büyük bir umutsuzluk hissi uyandırıyor bizde. Belki de yakın gelecekte çürüyor olsa bile bir parça ekmek bulmanın o gün yiyebileceğimiz en iyi şey olacağını düşünerek bakıyoruz aslında. Ve bu kıyamet duygusu anlatı unsurlarına başvurmadan elde edildi. Şimdi ise önümüzde daha mutlu bir tablo var. Karşılaştırma ve zıtlık bunu çok iyi anlamamıza yardımcı olur. Örneğin buradaki renkler daha canlı ve daha parlak. Ayrıca ressamın beze dokusunu temsil etmek için yağlı boyanın kremsi kıvamını kullandığını rahatlıkla görebiliriz. Tuvalin kenarında kek dilimleri kesilmiş şekilde görünüyor. Bu da gözümüzün göreceğinden daha fazla kek dilimi olduğunu gösteriyor aslında. Bu bize bolluk hissi veriyor. Burada tüketim toplumunun zevkleri tarafından hemen baştan çıkartılıyoruz. Elbette sanatın hem kutlanabileceğini hem de kınanabileceğini biliyoruz. Bir sanatçı tüketim toplumunun ne kadar yavan ve boş olduğunu eleştirmek istese de, düz gri arka plan üzerinde bir dilim beyaz ekmek duyguyu çok net ve güçlü bir şekilde iletir. Taze pişmiş ekmek ile gördüğümüz ilk tabloyla karşılaştırıldığında bu resim huşu ve duygulardan yoksun ve niyet bu. Ama mizahın asit biraz da olsa deha buluyorum. Bu diğer örnekte ressam bu ekmeği gözlemlemek ve çok detaylı bir şekilde temsil etmek için çok zaman ayırmaya karar verdi. Ekmek daha merkezi bir yere ve bir masa örtüsünün üzerine konur. Bu ekmeğe daha ayrıcalıklı bir his verir. Renkler soft, tonlar birbirine yakın. Artık önceki resimlerde drama yaratan kontrasta sahip değiliz. Ve çalışmak için seçilen malzeme artık yağ değil. Kağıt üzerine tebeşir ve pastel. Bu, sanatçının güçlü fırça darbeleri yerine çok yumuşacık bir doku elde etmesini sağlamıştır. Bu unsurlar bize ekmekle ressam arasındaki mırıltı gibi sessizlik ve dinamiklik hissi veriyor. Ve biz bu yakınlığın tanıklarıyız. Ressamların farklı şeyleri ifade etmek için resimsel unsurları nasıl kullandıklarının giderek netleştiğini düşünüyorum.
Ama ekmek üzüntü iletebilir mi? Kırgınlık, mizah, ciddiyet, huzur ya da savaşın ortasında yaşamak ve ölmek arasında fark olsaydı bir somun ekmek nasıl görünürdü? Yoksa ekmeğin sanatçıda neredeyse cinsel mistik bir coşku yaratması mümkün mü? İşte canlı renkler, şekli gizleyen derin gölgeler, ışığın şekilleri nazikçe okşayışı, yakınlık yaratan yakın plan görünüm, bize insan vücudunu hatırlatan yuvarlak şekiller, akışkanlar, renklerin şevhetliği, yağlı boya ve sanatçının nesneleri fazla detaylandırmadan betimlemek için kullandığı hafif fırça darbesi böylece hayal gücünün oynamasına izin veriyor. Bütün bu resimsel unsurlar ekmekteki bu erotizm hissini aktarmak için bir araya geliyor. Ressamlar böyle boyar. Peki bir somunu siz nasıl boyarsınız?